Number One T V'de Stars On devam ediyor. Bülent burada. Bülent'ciğim, e, bu e, şeyden konuştuk. Sana katkısı olan kişilerden de bahsettik.
Evet.
Şimdi şeyden bahsedeceğim. Ya seni görmediğimiz dizi kalmadı.
<laughs>
Görmediğimiz proje kalmadı. Ben şüpheleniyorum hani böyle belki şeyde falan varsın. Sultans of the Dance ekibinde de olabilirsin bak.
Bak ya.
Her şeyde gördük seni.
Ya açıkçası istersen birçok e, organizasyona katıldım.
Değil mi?
E, filan evet.
Her işi de süper yapıyorsun.
Yani ne güzel.
Kesinlikle.
Vallahi teşekkür ederim öyle düşünüyorsan.
Her, her işi, her işi, her işi.
Ben aslında tiyatro mezunuyum.
Hı hı.
Konservatuvar mezunuyum. İst- e, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro ana sanat dalı mezunuyum. Ama hani bilirsin ki hayatla okul öğretilenler yan yana gitmiyor.
Ne güzel ya, ne güzel.
Yani ideallerle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Benim çok arkadaşım var e, Mimar Sinan'dan mezun olup e, doksan dokuzla mezun olup şu anda e, şeylerde e, marketler zinciri olan Türkiye'de çok önemli bir markette kasiyer.
<laughs> Ne iş yapıyorlar? <laughs> Of, inanamıyorum.
İnan öyle. Çünkü hayat yani, anlıyor musun?
Korkunç. Korkunç.
İnsanın karnı nerede doyuyorsa orası evi.
Doğru.
Yani ben William Shakespeare okudum, Molière okudum ama Müslüm Gürses'in klibini anons ettim.
Evet.
Hani öyle anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
E, tabii hiçbir şekilde gocunmuyorum. O insanları da çok seviyorum. Başka bir kültüre girdim ya, öyle söyleyeyim.
Çok acayip oldu ama yani güzel oldu.
Yani başka bir kültüre girdim. Mesela ben arabesk hiç sevmem.
Hı hı.
E, sevmezdim pardon. Ama mesela çalıştığım kanalda çok fazla e, arabeske çaldığı için inan onları çala çala onların içine girdim, biliyor musun?
Arabesk video çalıyor. Değil mi? Artık hepsini de biliyorsun. Bu da bir kültür ama çok önemli.
Mesela a- aynen öyle ilginç bir kültür bu. Bu yüzden de e, hayat yani insanı nereye ne götüreceği hiç belli olmuyor.
Hı hı. <laughs> Değil mi? Yarın öbür gün baktın ki Bülent Mars'ta, Bülent Ay'da, değil mi?
Yani her şey olabilir.
Yaparsın vallahi, onu da yapsa, onu da becerir.
<laughs> Şaşırmam.
Onu da becerir.
E, Bu, bu arada e, Ayrılsak da Beraberiz diye bir dizimiz vardı.
Acayip bir adam, yetenekli.
T R T döneminde başlamıştım.
Evet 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 hatırlıyorum.
Yani beş yüz bir bölüm oynadı ve yedi buçuk sene biz her gün çalıştık.
Yedi buçuk yıl.
Yani yedi buçuk yıl, hatta sekizinci seneye girmiştik.
Çok önemli. Çok acayip.
beş yüz bir bölüm orada. Avrupa Yakası vardı, misafir oyuncu olarak gittim.
Evet gördüm, hatırlıyorum. Çok keyifliydi. <laughs>
<laughs> Öyle ne bileyim işte Çiçek Taksi vardı, Bizimkiler dizisi o zaman çok önemli bir diziydi biliyorsun. Orada yirmi altı bölüm küçük küçük rollerimiz vardı. Hakikaten doğru söylüyorsun. Ruhsar dizisi vardı. Eyvah Kızım Büyüdü.
Acayip yani, çok da kaliteli projelerde vardın. Yani sözü böyle hani geçen değil, hani A vardı B vardı değil, bilinen.
Yani evet.
Saydığın şeylerin hepsi, işlerin hepsi süper işler yani.
Evet. Yani hani keşke devamlı olsaydı, Ayrılsak da Beraberiz gibi de daha da güzel olurdu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi müzik benim için çok önemliydi ve hakikaten yapmak istediğim bir şey. Hani eleştiriye de hazırdım. Her şeye hazırdım.
Hı hı.
Yeter ki ben bu işi yapacağım dedim. İstiyorum yani. Ya istiyorum, anlıyor musun? Yani bunu yapmak istiyorum.
Evet. Kimse de engel olamadı zaten yani.
Yani şarkı söylemek, evet.
Hiç.
E, olamadı, evet.
Hiçbir engel tanımadı.
Aynen öyle. Ne yılanlıklar döndü, neler döndü.
Değil mi? Ya ya ya. O yüzden söylüyorum zaten.
Kötü insan çokmuş, biliyor musun? Onu gördüm.
İnsan bu, bu noktada işte galiba değil mi? Onları anlıyor yani. Çok olduğunu burada anlıyoruz.
Aynen öyle.
Ne arkadaşlarım vardı vallahi, ne yamuk insanlar çıktı aralarından, anlatamam sana.
İyiymiş, yamuk iyiymiş. Güzel ama şey sıfatı iyiydi.
<laughs> Ama çok da iyi insanlar var. İstersen öbür anonsumuzda da onu e, bahsetmek çok isterim. Türkiye'nin çok önemli insanları vardı.
Peki olur. Peki çok önemli bir insanlar da olacak birazdan sonra. <laughs> Değil mi?
Tamam.
Hepsi buraya teker teker geliyormuş. Açılsın kapı.
Hey Zerrin Özer, Fatih Ürek, Yıldız Tilbe, Lara.
Ee... Ya Lara of çok güzel vokali var.
<laughs> Ama evet, vokali tamam, geleceğiz.
Neyse geleceğiz oraya dur. Çok güzel vokali var, onunla geleceğiz. Peki şimdi Metin'in gitme videosuyla izleyenlerimiz baş başa kalsınlar. Ardından Bülent'le biz burada olacağız.
Tamam.